Merhaba arkadaşlar. Başarılı Öğretim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün DNA ve genetik kod ünitesinden kalıtım konusunu işleyeceğiz. Nedir kalıtım? Kalıtsal özelliklerin nesilden nesile aktarıldığını araştıran bilim dalına kalıtım diyoruz arkadaşlar. Nesilden nesile aktarılan özellikler nelerdir? Bu özellikler annemizden ve babamızdan bizlere geçen özelliklerdir ve bu özelliklere biz karakter ismini veriyoruz. Mesela annemizin göz rengine ve saç özelliğine sahipsek, babamızın ten rengine ve boy uzunluğu özelliğine sahipsek biz annemizden ve babamızdan bazı karakter özelliklerini kalıtım yoluyla almışız demektir. Kalıtım konusunda bazı kavramları bilmemiz gerekiyor. Öncelikle bu kavramlardan bahsedelim. Kromozom üzerinde bulunan ve kalıtsal özellikleri taşıyan birimlere ne denir? Gen ismini veriyoruz arkadaşlar. Daha yeni dedik, karakterler vardı. Göz rengi karakteri, saç rengi karakteri vesaire. Bu karakter özelliğini taşıyan birimlere gen ismini veriyoruz arkadaşlar. İki tip genimiz vardır. Eğer özelliğini her zaman gösteriyorsa genimiz baskın gen ismini alır. Baskın gen olmadığında etkisini gösteriyorsa çekinik gen ismini alır. Bu genler biri anneden biri babadan geldiğinde bir çift oluşturur ve biz bu gen çiftine alel gen ismini veririz. Bireyin sahip olduğu genlerin toplamına, yani bu gen yapısına genotip ismini veriyoruz. Gen yapısının dışa yansımasına, yani canlının dış görünüşüne ise fenotip ismini veriyoruz. Aynı zamanda homozigot döl ve heterozigot dölden de bahsedeceğiz. Ama önce harflerle alakalı konuşmak istiyorum. Şimdi özelliğini her zaman gösteren gen yapısına baskın gen demiştik. Biz bu baskın genleri harflerle ifade ederken büyük harfleri kullanacağız. A diyebiliriz, B diyebiliriz, C, D, K, X, Y ne isterseniz bunları kullanabilirsiniz ama harfin büyük harf olması gerekiyor baskın geni gösterebilmeniz için. Çekinik gende ise küçük harflerle ifade edeceğiz. Hangi harfi kullandığınızın bir önemi yok. Yeter ki küçük harfi kullanın. Fakat bir karakter için sadece bir harf kullanabiliriz. Devam edelim. Alel gen çiftlerini gösterebilmek için mesela bir anneden biri babadan geliyordu ve bir çift oluşturuyor demiştik. Böyle gösterebiliriz. Genotipi gösterirken de yine alel gen şeklinde göstereceğiz. Onu ayrıntılı olarak ifade edeceğim genotiple fenotipi. Şimdi homozigot ve heterozigota geçelim. Homozigot döl saf, yani arı döl demektir. İçerisinde başka yani alel genlerden içerisinde başka büyüklükte harf bulunmaması gerekir. Yani ya büyük harf büyük harf yan yana gelecek ya küçük harf küçük harf yan yana gelecek. Harflerin ikisi de aynı boyutta olursa biz buna homozigot döl diyoruz. Yani saf döl, arı döl. Heterozigot döl olabilmesi için bir melez, bir karışıklık olması lazım. Bir büyük harf, bir küçük harf annemizden ve babamızdan bize gelmişse biz buna heterozigot döl, yani melez döl diyoruz.
Devam edelim. Bir karakterin gösterilmesi için genlerin yan yana yazılması gerekir. Zaten yazabileceğimiz 3 alternatif var. Birincisi büyük büyük, ikincisi büyük küçük, üçüncüsü küçük küçük yan yana gelmeli. Ve bunlar bu şekilde yazıldığında neler ortaya çıkıyor onlardan bahsedeceğiz. Eğer büyük harf büyük harf yan yana gelirse, mesela ben bu karakterleri gösterirken çiçek rengi karakteri üzerinde durayım. Bezelyenin çiçek rengi karakteri olsun ve mor çiçek geninde büyük harfi, beyaz çiçek geninde küçük harfi kullanmak istiyorum. Bu çaprazlamalara geçmeden önce bunlardan bahsetmem gerekiyor. Çiçek renginde mor çiçek büyük harf, beyaz çiçek ise küçük harf olsun. Eğer büyük büyük yan yana gelirse çiçek rengi baskın özelliği göstereceği için hemen yazalım, baskın özellik görülür ve bunun gen yapısını bahsedecek olursak büyük büyük, yani içinde bir saflık var, bir karışıklık yok. Bu homozigot baskın döl olur arkadaşlar. Ve fenotipi dışa yansımasıydı. Dışa yansıyan renk baskın özellik olduğu için büyük harfli olmak zorunda ve çiçeğimiz mor renkli olmalıdır arkadaşlar. İkinciye geçelim. Büyük küçük yan yana geldi ama içerisinde bir tane büyük harf var. O zaman dışarıya yansıyan özellik baskın özellik olacak. Baskın özelliği biz mor renkle göstermiştik. O zaman burada da çiçek rengimizin mor çiçek olması lazım. Gen yapısını isimlendirecek olursak bir karışıklık var. O zaman homozigot değil, heterozigot, yani melez döl olmalıdır arkadaşlar. Son olarak üçüncüsü küçük a küçük a demişiz. İçerisinde bir baskın harf yok, bir büyük harf yok. O zaman çekinik özellik gösterilmeli. Hemen not alalım. Çekinik özellik gösterilmeli. Ve ikisi de aynı boyutta harf olduğu için gen yapısına homozigot döl diyoruz. Hatta homozigot çekinik döl diyelim, daha doğru olur. Dışa yansıması ise büyük harf barındırmadığı için küçük harfin özelliğini, yani beyaz çiçek özelliğini dışarıya yansıtacak bir bezelyenin genotipidir. Bunları ayırt etmeniz çok önemli. Hangisinin homozigot, hangisinin heterozigot olduğunu, içerisinde bir tane büyük harfin bulunması bunun baskın özellik göstermesi için yeterli olduğunu, İçerisinde büyük harf olmadan sadece küçük harfler varsa çekinik özelliği göstermesi gerektiğini muhakkak bilmeniz gerekiyor. Şimdi devam edelim. Mendel. Mendel kimdir? Kalıtımla ilgili çalışmaların başlangıcını yapan bilim insanıdır. Aslında kalıtım biliminin kurucusudur. Gregor Mendel. Mendel çalışmalarını bezelye bitkisi kullanarak yapmıştır. Peki neden bezelye bitkisini tercih etmiştir? İlk olarak bezelyenin kolay yetiştirilmesi sebebiyle bezelyeyi tercih etmiş. Bir mevsimde birkaç döl vermesi, yani birkaç ürün alabilmesi sebebiyle bezelyeyi tercih etmiştir. Karakter çeşidinin fazla olması, Nedir bu karakter çeşidi? Başlangıçta karakterden bahsetmiştik. Hani özellikler demiştik. Bezelyenin de bazı karakter özellikleri var. İşte burada bahsettik. Çiçek rengi, çiçek durumu, tohum rengi gibi birçok özelliği olduğu için bezelyeyi tercih etmiş. Tozlaşmanın kontrol altında tutulabilmesi, kapalı çiçek yapısına sahip olması ve yalnızca kendi arasında tozlaşması da bezelye bitkisini tercih etmesinin sebepleri arasındadır. Şimdi karakter özelliklerinde hangi özelliğin baskın, hangi özelliğin çekinik olduğundan bahsedelim. Çiçek rengiyle başlayalım. Bir bezelyede çiçek renginde mor renk baskındır, beyaz renk ise çekiniktir. Çiçek durumuna gelelim. Bir bezelye bitkisinde çiçek durumu eğer yandaysa baskındır, uçtaysa çekiniktir. Tohum rengine gelecek olursak sarı tohumsa baskındır, yeşil tohumsa çekiniktir. Tohum şekline gelecek olursak düz tohumsa baskındır, buruşuk tohumsa çekiniktir. Meyve şekline gelecek olursak eğer yassı meyve ise baskındır, kıvrık meyve ise çekiniktir. Meyve rengine gelecek olursak eğer yeşil meyve ise baskındır, sarı meyve ise çekiniktir. Son olarak bitki boyuna gelelim. Uzun boylu bitki baskındır, kısa boylu bitki çekiniktir. Burada karıştırmamanız gereken iki karakter özelliği var. Tohum rengi ve meyve rengi. Tohum renginde sarı baskındır yeşile, meyve renginde yeşil baskındır sarıya. O yüzden soruları dikkatli okuyun. Zaten bunları ezbere bilmenize gerek yok. Çoğu soruda size parantez içerisinde hangi özelliğin hangi özelliğe baskın olduğunu verecektir. Ama yine de sık kullanılanları zaten soru çözdükçe hafızanıza alacaksınız. En önemlisi çiçek rengi, tohum rengi, meyve rengi zaten. Devam edelim. Karakter çaprazlamaları. Nedir karakter çaprazlamaları? Başlangıçta demiştik ki kalıtsal özelliklerin nesilden nesile aktarıldığını araştıracağız biz kalıtım konusuyla. İşte bu nesilden nesile aktarılmasını gösteren çapraz gösterilmesine biz çaprazlama diyoruz. Yani çaprazlamada anneden ve babadan karakter özellikleri birbiri üzerine dağılacak ve yavruların genotip ve fenotipleri oluşacaktır. İşte karakter çaprazlamaları budur. İlk olarak saf döl sarı bezelye ile saf döl yeşil bezelyenin çaprazlanmasına bakalım. Şimdi biz homozigot, heterozigot, saf döl, arı döl bunları öğrendik. Bunların yazılmasını da öğrendik. Sıra çaprazlamaya geldi. Öncelikle saf döl sarı bir bezelyeyi alacakmışız. Saf dölde neydi? Harflerin boyutları aynı olmalıydı. Sarı bezelye neydi? Bize kopyayı vermiş, sarı baskınmış, yeşil çekinikmiş. Saf döl sarı olabilmesi için iki harfin de büyük olması lazım.
Neyle çaprazlayacakmışım? Saf döl yeşil bezelye ile. Saf döl harflerin aynı olması demekti. Bize kopyayı vermiş, yine yeşil renk olsun demiş. Yeşil renk çekinik özelliktedir. O yüzden saf döl olabilmesi için küçük küçük yan yana gelmelidir. Böyle yazmaz. Sarı renk yeşil, sarı renk demeyelim. Sarı tohum yeşil tohuma baskındır da diyebilir size. Ona da dikkat edin. Burada saf döl sarı bezelye demiş ama saf döl sarı tohumlu bezelye deseydik tabii ki daha doğru olacaktı. Şimdi çaprazlamaya geçelim. Çaprazlamayı yaparken şuna dikkat etmelisiniz. Şöyle alalım. Öncelikle ilk harfimizle başlayacaksınız. İlk harfi ikinci gene dağıtacaksınız. Aynı matematikte dağılma işlemi gibi. Yani ben önce bu harfi bununla yan yana yazacağım. Yine bu harfi ikinciyle yan yana yazacağım ve bu harfle işim bitecek. Hemen yazalım. Büyük A küçük A yan yana geldi. Büyük A küçük A yan yana geldi. Devam ediyorum. Bununla işim bitmişti. İkinci A büyük A'ya geçtim. Bu sefer bunu yine ikincinin ilkiyle büyük A küçük A, yine bu harfi ikincinin son harfiyle yan yana yazıyorum ve çaprazlamayı bu şekilde bitirmiş oluyorum. Çaprazlama sonucunda biz genotipleri ve fenotipleri bulmak zorundayız. Bunları hesaplamak zorundayız. Şimdi onlara geçelim. Oluşacak yavru bireylerin ihtimalleri burada. Bu ihtimalleri yüzdeye vuracak olursak tamamı %100 ise bir tanesi %25'tir. Veya tamamına bir tam derseniz bir tanesi 4'te 1'dir. Bu sayısal değerler de önemli arkadaşlar. Şimdi genotipe bakalım. Genotip için neyi inceleyeceğiz? Homozigot mu heterozigot mu onu inceleyeceğiz. Yani genotip olabilmesi için ya homozigot ya heterozigot olması lazım. Biz bunu inceliyoruz. Bakıyorum, ilk oluşan yavru heterozigottu. İkinci oluşan yavru heterozigottu. Üçüncü heterozigot. Dördüncü heterozigot. Yani hepsi heterozigot yapıya aitse genotipimiz %100 heterozigot özelliktedir. Ya da %100 melez de diyebilirsiniz. Şimdi fenotipe gelelim. Fenotip de bu gen yapısının dışa yansımasıydı. Dışa yansıtırken şunu düşüneceksiniz. Burada bir tane baskın karakter varsa bunun gen yapısı büyük harf özelliğini gösterir. Burada bir tane büyük harf varsa baskın özellik gösterir. Bir tane büyük harf varsa baskın özellik gösterir. Bir tane büyük harf varsa baskın özellik gösterir. O zaman oluşan yavruların hepsi baskın özellik. Yani sarı renkli tohumu gösterecekse fenotipimiz %100 baskın. Yani %100 sarı renkli olacakmış. Sarı renk tohum olacakmış. İşte genotip ve fenotipi bulmanız bu kadar basit. Çaprazlamayı doğru yaptığınız sürece genotip dediğinde homozigot mu heterozigot mu onu araştırırsınız. Fenotip dediğinde de içinde baskın varsa büyük harfin özelliğini, baskın yoksa küçük harfin özelliğini göstereceğini hesaplamanız gerekiyor. Biz bu çaprazlamadan şunu anlıyoruz. Farklı özellikteki iki dölün çaprazlanması sonucu %100 melez ve %100 sarı renkli tohumlar oluşuyormuş. Başlangıçtaki bezelyelerin renklerine de bakacak olursak içinde bir tane büyük harf vardı ya, bu sarı bezelye zaten söylemiş. İçinde büyük harf yok, bu da yeşil bezelye. Yani biz sarı ve yeşil bezelyeyi çaprazlayarak genotip ve fenotipleri hesapladık. Hepsi sarı renkli tohum oluşacakmış. Bir diğer çaprazlamamıza geçelim. Bize desin ki melez sarı iki bezelyenin çaprazlanması. Melez diyorsa biri küçük biri büyük harf olacak. İkisi de melez olacaksa o zaman çaprazlayacağım iki bezelye de heterozigot genotipe sahipmiş. Melez olduğu için içinde bir tane büyük harf var. Ben burada B harfini kullanmışım ama A'ya çevirelim. İçinde bir tane büyük harf olması bunları sarı renkli tohum özelliğini göstereceği demekti. Onları da yazalım. Şimdi çaprazlamamızı yapıyoruz. Ne yapıyorduk? Birinci harfi diğerinin birincisiyle yan yana yazıyorduk. Yine birinci harfi diğerinin ikincisiyle yan yana yazıyorduk. Sonra bu harfle işim bitti. Buna geçtik. Küçük A'yı öncelikle büyük A ile yan yana yazıyoruz. Büyük A'yı her zaman başa yazarlar. Tam tersi de doğrudur ama ona dikkat edin. Yine ikinciyi ikinciyle yan yana yazıyoruz. İşte çaprazlamamız bu kadar. Şimdi bunların oranlarına bakalım. Büyük A büyük A homozigot döldür. Hatta homozigot baskın döldür. Büyük A küçük A heterozigot. Büyük A küçük A heterozigot. Küçük küçük yan yana gelince homozigot çekinik özelliktir. Şimdi bir de şunları söyleyelim. İçinde bir tane büyük A olması bunun baskın özellik göstereceği anlamına gelir. Bir tane büyük harf baskın özellik, bir tane büyük harf baskın özellik. Burada büyük harf yoksa burada çekinik özellik gösterilecektir. Şimdi genotip hesaplamasını yapalım. Zaten her şeyi yazdık. Homozigot bir burada var, bir burada var. Her biri %25 ihtimaldi. %25 burası, %25 de burası. Toplamda %50 homozigot. Baskın özelliğimiz sarı renkti. Homozigot sarı renk gözlemlenir. Devam ediyorum, yazmadığım iki özelliğim var. %25, %25 daha toplam %50 heterozigot. Bu da yine sarı renk özelliğini gösterir. Genotip oranlarım bu şekildedir. Şimdi fenotipi yazalım. Fenotip genotipin dışa yansımasıydı ve ben her birinin dışa yansımasını yazdım. 3 tane büyük harfim var. O zaman %25, %25, %25 toplamda %75 sarı tohum gözlemlenir. %25'te yeşil tohum özelliği gözlemlenebilir. Burada melez bireylerin çaprazlanması sonucu çekinik bir karakter ortaya çıktı. Buraya dikkat edin. Normalde çaprazlanan iki tohumum da sarı renkliydi. Ama sonuçta %25 ihtimalle yeşil tohumlu özellikle bezelye oluşabilirmiş. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Yani çekinik özelliğin görülebilmesi için anneden ve babadan çekinik gen gelmesi gerekiyor. Eğer iki tarafta da çekinik özellik varsa çekinik renk karakteri ortaya çıkabilir. Devam edelim. Son olarak şu çaprazlamamızı yapalım. Arı döl yeşil tohumlu bir bezelye. Yeşil çekinikmiş. Hemen yazalım. Arı döl dediği için harflerin aynı karakterde olması lazım. Diğeri de melez sarı tohumlu bezelyeymiş. Önce melezi yazmak istiyorum. Daha sonra da arı döl yeşili yazmak istiyorum. Melez, arı döl. Bunların çaprazlanması sonucu demiş. Hemen çaprazlamalarımızı yapalım. Birinci karakterleri çaprazladım. Bununla işim bitti. Şimdi buna geçtik. Çaprazlamamız bu şekildedir. Hemen homozigot heterozigot oranlarını belirleyelim. Büyük küçük yan yanaysa heterozigot. Büyük küçük yan yanaysa heterozigot. Küçük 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 küçük. Neydi bunlar? Homozigot çekinikti. Onları da yazalım. Bir de fenotipini söyleyelim. Bir tane büyük harf olması bunun baskın özellik göstereceğini söylemiştik. Hiç büyük harf yoksa burada çekinik özellik görülür demiştik. Şimdi genotip oranını belirleyelim hemen. Bakalım %50 yani %25 artı %25 toplamda %50 eder. %50 heterozigot özellik ve %25 %25 daha toplamda yine %50 eder. %50 de homozigot çekinik özellik gözlemlenirmiş. Çekinik demek arı döl, saf döl, buradaki homozigota arı döl, saf döl de diyebiliriz. Buradaki heterozigota melez döl de diyebiliriz. Şimdi fenotip oranına gelelim. Fenotip oranını da belirledik. %50 baskın özellik görülür. Baskın özelliğimiz sarı renkti. %50 de çekinik özellik görülür. O da yeşil renk demiştik. İşte genotip ve fenotip oranlarını bu şekilde kolaylıkla belirleyebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şey size başlangıçta hangi dölü yazmanız gerektiğini, hangi ikisini çaprazlamanız gerektiğini iyi tahlil edebilmenizdir. Gerisi zaten çok eğlenceli olacaktır. Burada D harfini kullanmış. Ben yine A harfiyle çaprazlama yaptım ama önemli değil. Çünkü tek tohum rengini çaprazladım ve hepsinde aynı harfi kullandım. Yani ben genotipi yazarken birine A, birine D asla yazamam. Aynı harfleri kullanmak zorundayım. Şimdi devam edelim.
Cinsiyete bağlı kalıtım neymiş? Sağlıklı bir insanın 46 kromozomu vardır. 2N eşittir 46 olarak gösterilir. Bu 46 kromozomun 44 tanesi vücut hücresi olarak adlandırılır. 2 tanesi ise cinsiyet kromozomu olarak adlandırılır. Dişilerde cinsiyet kromozomu XX, erkeklerde ise cinsiyet kromozomu XY'dir arkadaşlar. Yani bu annemizin, bu da babamızın kromozom yapısıdır. Cinsiyete bağlı kalıtım annemizin ve babamızın bizim cinsiyetimizi belirlemesidir. Şöyle söyleyelim, annemizin XX kromozomu var, babamızın ise XY kromozomu var. Bunların çaprazlaması sonucu aynı daha yeni bahsettiğimiz çaprazlama gibi birinci ile birinciyi ve ikinciyi, ikinci ile de yine birinciyi ve ikinciyi çaprazlayacağız. Bunları yan yana yazdığınız durumda şöyle bir tablo ortaya çıkar ve biz şu sonuca varırız. XX yan yana gelirse dişi birey oluşur. XY yan yana gelirse erkek birey oluşur. Bakınız XX, XX yani %50 dişi birey, XY, XY %50 erkek birey oluşur arkadaşlar. Cinsiyeti belirlerken ihtimal her zaman yarı yarıyadır. İkinci çocukta da ihtimal yarı yarıyadır. Yani %50'dir kız doğma erkek doğma olasılığı. 11. çocukta da %50'dir arkadaşlar. Son olarak akraba evliliğinden bahsetmek istiyorum. Aralarında kan bağı olan kişiler akrabadır. Akraba evliliği sonucu da doğacak çocukların sakat doğma ihtimali yüksektir. Yani genetik hastalıkları çekinik olarak taşıma ihtimalleri yüksektir. O yüzden akraba evliliğinden kaçınmamız gerekir arkadaşlar. Bu da önemli bir konudur. Konumuzun burada sonuna geldik. Başarılı Öğretim YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Başarılı Öğretim Instagram sayfamızdan da sorularınızı ve isteklerinizi dile getirebilirsiniz. İyi çalışmalar.